Sklerodermada görülen deri altı sertlikleri veya diğer adıyla kalsinozis, sınırlı sklerodermaya sahip olan hastaların yüzde yirmi beşinde, yani dört hastanın birinde görülebilmektedir. Özellikle parmaklarda, daha az oranda diz ve dirsek etrafında, ayak üzerinde görülebilmektedir. Kemik çıkıntıları üzerinde de görülebilir ve temasla, örneğin oturma, dokunma, hareket şiddetli ağrıya sebep olabilir. Parmaklar gibi travmaya açık bölgelerde yüzeyel nodüller ve plaklar gelişebilir. Bunlar zamanla ülserleşebilir ve sekonder enfeksiyonlara, iltihaba neden olabilir. Tanıda fizik muayene yanı sıra radyolojik görüntüleme yöntemlerinden faydalanabiliriz. Tedavide farklı ilaçlar, örneğin diltiazem, minosiklin, varfarin, bifosfonatlar, intravenöz immünoglobulin, rituximab kullanılmaktadır. Diğer tedavi seçenekleri arasında cerrahi eksizyon, ekstrakorporeal şok dalga litotripsi ve lazer tedavisi de yer almaktadır.